Şu anda Norveç'teyiz. NYD Dalış Merkezi'ndeyiz. Sanayi dalgıçları yetiştiren dünyaca çok tanınmış bir dalış okulundayız aslında. Şu anda yayına geçtik mi? Evet, şu anda canlı yayındayız birçok mecrada ve daha evvelden çok değerli eğitmen Cem Durgun'la bir röportaj yapmıştık. Şimdi Cem Hocam'la birlikte çalışan Emre Büyükaydın Hocam'la birlikteyiz. Hocam merhabalar, Norveç'e kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Norveç'ten de selamlar. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Acaba bizlere biraz kendinizi tanıtabilir misiniz lütfen?
Tabii şöyle ki ben deniz lisesini bitirdim. 2002 ve 2006 yılları arasında deniz lisesini bitirdim. Ardından da Deniz Harp Okulu'nu bitirdim. 2010 yılında Deniz Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra, Teğmen rütbesiyle mezun olduktan sonra görev yaptım. Birçoğu gemide görev yaptım diyebilirim Gölcük'te. Ardından da dalgıç oldum. Sanayi dalgıcı oldum ama Deniz Kuvvetleri'nde dalgıç oldum. Ondan sonra dalgıç görevlerinde bulundum. O şekilde daha sonrasında bir 10 yıl görev sürecinden sonra bıraktım. Bıraktıktan sonra da Norveç'e geldim. O şekilde.
Hocam şu anda eğitimler devam ediyor mu acaba? Norveç'te, NYD'de eğitimler devam ediyor mu?
Evet, şu anda eğitimlere devam ediyoruz. Sadece işte uluslararası öğrencilerimiz şu an ülkeye girmekte problem yaşıyorlar. O sebepten şu anda Norveçlilerle ve İsveçlilerle eğitime devam ediyoruz. Ama hali hazırda uluslararası öğrencilerimiz kayıtlarını yaptırdılar. Onlar da ülkeye giriş yapabildikleri vakit onlarla da eğitime başlayacağız. Ama şu anda hali hazırda aktif bir şekilde normal programımıza ve eğitimimize devam ediyoruz.
Hocam ne kadar zamandan beri Norveç'tesiniz?
Benim Norveç'e geleli 6 ay oldu. 6 aydan beri Norveç'teyim, evet.
Çok güzel. Hocam siz de yanılmıyorsam Kurtarma Sualtı Komutanlığı'ndan mezunsunuz değil
Doğru, doğrudur, evet. Kurtarma Sualtı Komutanlığı'nda yaklaşık 8 yıl görev yaptım. 7,5-8 yıl görev yaptım Kurtarma Sualtı Komutanlığı'nda.
mi? Evet.
Hatta en son görev yerimde TCG Alemdar ana gemisiydi. Denizaltı Personel Kurtarma gemisiydi.
Evet.
TCG Alemdar'da kurtarma subayı olarak görev yaptım. Ondan sonra da ayrıldım Deniz Kuvvetleri'nden.
Hocam ne kadar güzel. Norveç'te Cem hocamla birlikte bayrağımızı tutuyorsunuz, bayrağımızı taşıyorsunuz.
Evet,
Sizlerle gurur duyuyoruz.
çok teşekkürler.
Bu yapmış olduğunuz çalışmalar gerçekten bence çok önemli. Ufkumuzu açıyorsunuz. Özellikle sanayi dalgıçlığının Türkiye'deki sıkıntıları ve problemleri
Evet.
çok olduğu bir zamana denk geldi. Sizlerin orada oluşu. Ben eminim ki örnek çalışmalarımızla buradaki pek çok sıkıntının da sorunun da çözümü olacaksınız. Sizleri örnek alıyoruz. Sizleri gerçekten buradan tüm kalbimizle destekliyoruz.
Çok çok teşekkürler. Yani öncelikle dediğim gibi ben hani burada yeni başladım. Cem Hoca yaklaşık 10 yıldır burada çalışıyor ve onun muhteşem işleri oldu okulda.
Evet.
Ben de onun izinden gitmek isterim açıkçası. Dolayısıyla yani Türkiye'de bu anlamda herhangi bir desteğimiz olursa tabii ki çok mutlu oluruz. Çünkü burada standartlar çok yüksek ve dünya çapında açıkçası Norveç bu anlamda başı çeken ülkelerden bir tanesi ve biz de güncel olarak uygulamalar olsun, eğitimler olsun bunları takip ediyoruz. Yani hoca olarak da bizim görevimiz aslında hani bunları takip edip uygulanmasını sağlamak. Yani bu anlamda açıkçası bu ekiple çalışmak benim için yani çok gurur verici, güzel bir şey ve hani bu ekipte Cem Hoca'nın olması da benim için aslında hem çok büyük bir avantaj hem de çok gurur verici bir şey. Yani insan hem kendi ülkesinden birisinin burada olduğunu görünce hem de böyle güzel bir yere geldiğini görünce, güzel işler yaptığını görünce insan daha da motive oluyor açıkçası. O anlamda çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Değerli hocam, buradaki Türk dalgıçlarına vermek istediğiniz mesaj var mı?
Şöyle ki şimdi Türkiye'deki dalış eğitimi aslında kötü değil gerçekten. İyi eğitimler veriliyor. Ama bizim Türkiye'deki en büyük problemlerimizden bir tanesi bizim Türkiye'de aldığımız eğitimlerin yurt dışında ya da dünyanın herhangi bir yerinde geçerliliğinin olmaması. En büyük problem bu. Şöyle ki ben Deniz Kuvvetleri'nde bir yıl dalgıçlık eğitimi aldım. Ardından Amerika'ya Deniz Kuvvetleri tarafından gönderildim. Bir yılda Amerika'da, Florida'da bu eğitimi aldım. Amerika'da aldığım eğitim, evet Amerika'da, Kanada'da geçerliliği var ama ancak Türkiye'den aldığım eğitimin yani dünyada herhangi bir yerde geçerliliği yok. Ve bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi de bu verdiğimiz eğitim. Çok güzel işler yapıyoruz ve iyi eğitimler veriyoruz. Ancak bu verdiğimiz eğitimlerin dünyada veyahut da Avrupa'da bir geçerliliği yok. O kapsamda da genelde Türkiye'den eğitim gören dalgıçlar olsun ya da denizciler olsun diyeyim, bu problemleri yaşıyorlar daha çok. O yüzden Tabii ki öncelikle gönül ister ki bu problemi Türkiye'de çözebilmek ama bu biraz da yönetimdeki insanların, bizim gibi insanların biraz da öne çıkıp bu konuyu çözmesiyle alakalı. Ancak ya benim dalgıçlık camiasındaki arkadaşlara söyleyebileceğim, hani yurt dışındaki bu eğitimlere katılıp kendilerinin yurt dışında ve dünyanın herhangi bir yerinde geçerliliği olan bir dalgıç konumuna getirmeleri benim en büyük tavsiyelerimden bir tanesi olacaktır. Ki ben de zaten şahsen bunu yaptım. Burada geldim, ben de öğrenci olarak NYD'de eğitim gördüm. Ve buradaki eğitimden gerçekten çok memnun kaldım. Çok efektif bir eğitim var. Yani hem süre anlamında hem öğretilen iş anlamında hem uygulama hem teori anlamında başarılı bir okul olduğunu düşünüyorum. O yüzden zaten eğitmen olabilmek için burada başvurmuştum. Dolayısıyla ben de Türkiye'deki dalgıç arkadaşlara bunu tavsiye edebilirim. Yani yurt dışındaki eğitimlerle kendilerinin dünyanın herhangi bir yerinde geçerli olacak sertifikaya sahip olup kendilerini geliştirebilmelerini tavsiye ederim açıkçası. Çünkü bu açık, yani bu sektör yani dünyadaki bu sektör çok gelişmiş ve derya deniz bir sektör. Yani derin dalışı olsun, işte offshore dalışı olsun, inshore dalışı olsun, su altındaki yapılan işler olsun, gerçekten derya deniz bir sektör. Ve hem dalgıç olarak hem ben eğitmen olarak yani çok geliştirilecek şeyler olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani arkadaşlara bunu tavsiye edebilirim. Yani gelecekte böyle bir sektörde çalışmayı planlayan arkadaşlar için bunu söyleyebilirim yani.
Değerli hocam, gerçekten orada yapmış olduğunuz çalışmalar büyük bir yapı taşı oluşturuyor. Bu nedenle sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ben en başta Cem Durgun hocama, sonra da size çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yani bize bu fırsatı verdiğiniz için, hani kendimizi açıklama imkanı sağladığınız için biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Değerli hocam, görüşmek üzere. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Norveç'ten tekrar selamlar. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Siz de iyi günler.
İyi günler.